Konuşan oldu mu hiç kırlangıcın ölüsüyle? Ne bir duyan oldu, ne bir gören. Evin içinde bitti biten her şey. Pencerelere koştuk, yok. Çırpındık, çıkamadık dışımıza. Duvarlar siyah, yok. Sen uçuşunu kuma çizen çocuğa kırlangıçtın. Tutkundun ona ve tutkunluğunun çatalı değerdi çocuğun bulutlarına. Bir can vakti ansızın çakıldın yere. Bir tek çobanlar gördü yere çakıldığını ve rengini sağır kayalar aldı. Sen kendi düşünü gören çocuğa kadındın. Merdiven kokardın ona. Sulara akış hendeği çizerken görürdü seni. Düşte giyinen sendin oysa her gece. Sana can gelsin diye konuşmak isterdin kırlangıcın ölüsüyle.